Buraya gelmemek de bir tercihti ama demokrasiyi savunuyorsak buraya gelip demokrasi tahammülde bulunmamız lazım. Biz hiçbir adayın yanında değiliz. Zaman zaman son 2-3 gündür Fenerbahçe'nin şu veya bu adayın yanında diye spekülasyonlar yapıldı. Biz kimsenin yanında değiliz. Oyumuzu kullandıktan sonra da İstanbul'a döneceğiz. Buradaki temel unsur, hepimiz adalet istiyoruz Türk futbolunda. Haklı rekabet, adil rekabet istiyoruz. Şampiyonun sahadaki performanstan belirlenmesini istiyoruz. Saha dışı unsurların hiç olmasın ama olacaksa da minimize edilmesini istiyoruz. Ve bunun için bir yola çıktık. Niye biz yola çıktık? Çünkü bu işten en çok zarar gören Fenerbahçe. Bu adaletsiz sistemde. Diyeceksiniz ki neye istinaden böyle düşünüyorsunuz? Ve bakın son 10 yılın puan tablolarına, kim kaç puan almış? İlk 5'te kimin ne kadar kupası var? Fenerbahçe'nin hiç kupası yok. Ve burada da biz hala iddia ediyoruz ki bu malum yapı halen Türk futbolunun içinde devam etmektedir ve tekrar sanki bir güçlenme sürecine girmiş gibi bir izlenim görüyoruz burada. Bizim 3 Temmuz'da yaşadıklarımız 2011 yılıydı. Aradan 13 sene geçti. Bunun bize verdiği ekonomik ve sportif tahribatı hala gideremedik. Gidermekle uğraşıyoruz. Ve bizim yaşadıklarımız tabii ki zaman zaman yanlış hatalar, tercihler olabilir. Ama bazı yanlış tercihler olduğu sezonlar da dahil böyle ucum parmağımızdan alındı. Bir Fenerbahçe 7 senede 3 defa son maçta şampiyonluk kaybetmiş bir takım. Yani burada bir baktığınız zaman son 13-15 seneye böyle bir kalıp içinde giden bir süreç var ve Fenerbahçe artık yeter dedi buna. En son yeter dediğimizde 17 Mart Fenerbahçe, Trabzonspor Fenerbahçe maçında yaşanan linç girişimi ve ondan sonra bize oyuncularımıza ceza verme tahammülünde bulunması federasyon bize yeter artık dedirtti. Ve biz bir yola çıktık. Bu yolun parçası da bu mücadeleyi devam ettirmek. Er ya da geç ülkemizde futbol hepimizin arzu ettiği iklime daha da yaklaşacaktır. Biz bunun için elimizde ne varsa var gücümüzle mücadele edeceğiz. Yok şampiyon olalım, kimseyi üzmeyelim, sempatik olalım. Ya şimdi ben böyle konuşursam sezonda bunun bedelini ödetirler. Bedeli zaten ödetiliyor bize. Yani Fenerbahçe taraftarları sesleniyorum. Artık sizin de bir silkelenip uyanma zamanınız geldi.
Yani büyük resmi daha iyi tahlil etmeniz lazım. Biz içeride umudumuzu yitirmek üzereyiz. Ne umudunu? Bu problemlere çare üretebilme umudunu yitirmek durumundayız. O noktaya geldik. Burada yine mücadelemizi devam ettireceğiz, çözüm bulmak için. Ama aynı zamanda, ya şuraya koy istersen, aynı zamanda uluslararası platformlarda da, bakın biz sadece Fenerbahçe hak arayışı demiyoruz. Türk futbolunun değişmesi için bir dosya hazırladık. Bu dosyadaki ne diyeceksiniz? İşte haksız rekabet, adaletsiz sistem, atamalar, futbol siyaset ilişkileri vesaire vesaire. Üzülerek söylemek istiyorum. Hazırladığımız dosyayı bu son seçim süreci daha da zenginleştirmiştir. Ne yazık ki. Keşke öyle olmasaydı. Birkaç haftaya kadar da dosyamızı koyacağız. Buna şimdi başlayacak da yaygara yok, işte yurt dışına şikayet ediyor, öyle yapıyor, böyle yapıyor. Evet, yurt dışına şikayet ediyoruz. 2-3 sene evvel bana sorulduğu zaman yabancı hakem konusu, 80 milyon insanın yaşadığı yerde yabancı hakeme mi ihtiyacımız var? Ben kesinlikle düşünmüyorum diyordum. Ama 3 sene sonra geldiğimiz noktada o kadar felaket şeyler yaşıyoruz ki istemeyerek de olsa mecburiyetle yabancı hakem istiyoruz. Şimdi burada da aynı şey. Bize öyle garip garip cezalar veriliyor ki mesela haksız rekabetin en önemli unsurlardan biri kurulların sevki ve verdiği cezalar. Takımlara bakış açısı benim yanımda mı, karşımda mı, ona göre sevkler yapılıyor, cezalar veriliyor. Fenerbahçe'nin en çok ceza alan kulüp olması geçen sezon bir tesadüf değildir. Yani bütün bunları, bu ceza konularını biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gittik. Ve ciddi anlamda ödediğim cezalar geri ödendi. Kim ödüyor bunu geri? TFF değil, Spor Bakanlığı değil, Adalet Bakanlığı. Dolayısıyla orada da mecburiyetten gittik. Yeter artık dedik. Çünkü o kadar standart dışı cezalar veriliyor ki. İşte küfür 400 bin lira ceza veriliyor. Trabzon'daki linç girişimine de 448 bin lira ceza veriliyor. Dolayısıyla cezalarda da AİHM'e gittiğimiz gibi burada da adalet arayışında UEFA ve FIFA nezdinde dosyalarımızı sunacağız. Tabii Merih'in yaptığı bozkurt işaretine takılan UEFA haksız yere oyuncumuza en kritik döneme işte turnuvanın ceza veren UEFA'nın esas bakması gereken şeyler burada. Bu seçim sürecine gelen süreçte yaşananları UEFA nasıl karşılar?